Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün F C yirmi beşte Süper Lig'in en iyi kadrosuyla Şampiyonlar Ligi'ni almaya çalışıyoruz. Kadromuzu görüyorsunuz. Kadromuz bu şekilde. Haydi videoya geçelim. Evet, ilk maç Celtic'le hızlı simüle ediyoruz ve iki bir Galatasaray alıyor Osimhen ve En-Nesyri'nin golleriyle. Ve ikinci maçtayız. Rakip Manchester City. Hızlı simüle ediyoruz ve iki iki berabere kalıyor Mertens ve Rafa Silva'nın golleriyle. Evet, üçüncü maça geldik. Girona'ya karşı oynuyor Galatasaray ve iki bir alıyor Skriniar ve Osimhen. Evet, rakip Dinamo Zagreb. Hızlı simüle ediyoruz. Milan alıyor. Ve evet, Atletico Madrid karşısındayız. Hızlı simüle ediyoruz ve iki iki berabere kalıyor Galatasaray tekrar. Evet, son rakip Bayern Münih. Hızlı simüle ediyoruz ve tekrar iki iki berabere kalıyor Galatasaray. Evet, Galatasaray playoff'a çıkıyor. Rakip Leipzig. Hızlı simüle ediyoruz. bir bir berabere kalıyor Galatasaray. Evet, rövanş karşılaşmasındayız. İlk maç bir bir. Hızlı simüle ediyoruz. üç bir Leipzig kazanıyor. Galatasaray turnuvaya veda ediyor.